Bu dönemin en önemli olaylarından birisi de İran-Irak Savaşı'dır arkadaşlar. İran ile İran savaşmasının nedenlerine bakalım. Birincisi Basra Körfezi'nde hakimiyet kurma mücadelesi. İkincisi Şattül Arap su yolu meselesi. Bu Şattül Arap su yolu meselesi çok önemli. Burada önemli bir su kaynağı var. Buna hem İran hem de Irak sahip olmak istiyor. Üçüncü nedenimiz dini ve etnik anlaşmazlıklar. Bildiğiniz gibi İran Şii bir devlet. Irak'ta Şiiler var ama yönetim Sünni. İşte bunlar birbirlerini ne yapıyorlar? Etkilemeye çalışıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Cezayir Antlaşması ile İran ile Irak arasındaki sorunlar çözülüyor. Yalnız bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına geldiğimizde İran'da Şah rejimi yıkılıyor. Onun yerine Ayetullah Hümeyni'nin kurmuş olduğu İslam Cumhuriyeti kuruluyor. Yani İran'da rejim değişiyor. İran'daki rejim değişikliğinden yararlanmak isteyen Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin ne yapacak arkadaşlar? Şattül Arap su yolunu denetimi altına almak için bin dokuz yüz seksende İran'a saldıracak. Biliyorsunuz rejim değişikliği sonucunda İran'da karışıklıklar meydana gelmişti. İşte bundan yararlanmak isteyecek. Bu Ayetullah Hümeyni İran'da devrim yapan, bu da Saddam Hüseyin Irak Devlet Başkanı. Savaş başlarında arkadaşlar Irak, İran topraklarındaki Huzuristan bölgesini ele geçiriyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında İran kuvvetleri kendini toparlayacak ve kaybettikleri toprakları geri alacak. sekiz yıl süren savaş sonucunda iki taraf da birbirine üstünlük sağlayamayacak. Yani bin dokuz yüz seksen sekize geldiğimizde iki devlet de hiçbir şey elde edememiş olacak. Haritada da görüyorsunuz şu Şattül Arap su yolu dediğimiz önemli mekan burası. Huzistan dediğimiz bölge burası. Irak kuvvetleri önce burayı alıyor, daha sonra geri çekiliyorlar. Bu savaştan sonra arkadaşlar Araplar arasında bölünme devam edecek. Biliyorsunuz Camp David Antlaşması'yla bölünmeler başlamıştı. Camp David Antlaşması'yla Mısır İsrail'i tanımıştı ve diğer Arap ülkeleri Mısır'a tepki göstermişti. Savaşta Suriye ve Libya İran'ı desteklerken Suudi Arabistan, Ürdün, Körfez ülkeleri Irak'ı destekliyor. Amerika, Sovyetler Birliği ve Türkiye ise bu savaşta tarafsız kalmıştı. Yani bu iki bu savaş Arap ülkelerini bölmekten başka hiçbir işe yaramamıştır.